Ağrı'nın Hamur ilçesinde kardeşler arasında henüz belirlenmeyen bir nedenle çıkan tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Kavgada bir kişi yaşamını yitirirken ikisi ağır, altı kişi yaralandı. Aile bireyleri de karıştı. Hamur ilçesine bağlı Kümbet Mahallesi'nde yaşayan Bişar ve Cemil Genç kardeşler arasında çıkan tartışma bir süre sonra silahlı kavgaya dönüştü. Aile bireylerinin karıştığı ve taş ile sopaların da kullandığı kavgada ağır yaralanan Cemil Genç'in damadı Ahmet Elçi olay yerinde hayatını kaybetti. Kavgada yaralanan ikisi ağır, ağır altı kişi sağlık ekiplerince Hamur ve Ağrı'daki devlet hastanelerine kaldırıldı.